9C sınıfından Rümeysa Betül Keçeci. 11A sınıfından Hayri 11B sınıfından Emre Şen.
Sayın Müdürüm, öğretmenlerim ve kıymetli arkadaşlar. Hepiniz dördüncü konuşma programımıza hoş geldiniz. Ben 9C sınıfından Rümeysa Betül Keçeci. Bugün sizlere her yıl 21 Mart tarihinde coşkuyla kutlanılan Nevruz Bayramımızdan bahsedeceğiz. Nevruz, Türklerin Ergenekon'dan demir sayesinde dağları eriterek çıkışını temsil eder, baharı müjdeler. Nevruz geldiğinde havalar ısınmaya, karlar erimeye, ağaçlar çiçek açmaya başlar. Nev yeni, Ruz gün, yeni gün anlamlı Nevruz benimsenmiştir. Bayramı olan Nevruz, Doğu kültürünün geleneklerinin devamı olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar uzanan birçok kültürün kaynağına baktığımızda bu bayramı Türklerin geniş bir çevrede coşkuyla kutladıklarını görüyoruz. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra ise Selçuklu Sultanı Melikşah, ünlü matematikçi Ömer Hayyam'a bir takvim hazırlatmıştır. Bu takvimin başlangıcı 21 Mart, adı ise Melikşah takvimi olarak kalmıştır. Farslar bu bayramı 11. yüzyıldan itibaren kutlamaya başlamışlardır. Bu da Fars milliyetçisi Firdevsi'nin teşvikiyle olmuştur. Nevruz bir halk ve doğa bayramıdır. Buna dikkat çeken Gökpınarlı, Nevruz bir doğa bayramıdır diyerek günün anlam ve önemini belirtmiştir. Yani buradan görüyoruz ki Nevruz, Orta Asya'dan Balkanlara kadar birçok kültürün çeşitli düşünceleri ve inanışlarıyla kutlanan bir halk bayramıdır.
Hepinize merhaba, ben 11A sınıfından Hayrüsa Çakır. Benim konum Nevruz'un Türk kültüründeki önemi ve Osmanlı'daki Nevruz kutlamaları. Safevi Devleti'nin kurucusu olan Şah İsmail, Sultan 1. Ahmet, Sultan 4. Murat gibi hükümdarlar, Atatürk'ün, Şeyhülislam Yahya Efendilerin, şairlerimizden Fuzuli, Nedim, Mehmet Akif, Namık Kemal, Şehriyar ve daha fazlası bu Nevruz Bayramı'nı Nevruziye ve Bahariye adlı şiirlerle kutlamışlardır. Nevruz, Novruz, Ergenekon, Bozkurt, Bahar Bayramı gibi farklı isimlerle Türk topluluklarında değişik adlarla kutlanılan Nevruz, birlik ve beraberliğin büyük bir sembolüdür. Bugünün yeni yıl olarak kabulü meselesini Selçuklu devlet hayatına mal etmiş, vergileri bugünün birinci günü toplamıştır. Aynı gelenek Osmanlılar'da, hatta Türkiye Cumhuriyeti'nde 1985 yılına kadar devam ettiğini de görmekteyiz.
Osmanlılar'da Nevruz için şiirler yazılırdı. Bu şiirler ise Nevruziye denirdi. Nevruz'dan birkaç gün önce eczacılar kulplu küçük çay bardaklarına veya fincanlara kendi yaptıkları macunları doldurur. Bunları mahalledeki insanlara dağıtırlardı. Bu insanlar da aldığı hediye karşılığında onlara bahşiş verip sevindirirlerdi. Evin efendisi bu alınan macun ve yedi sin, yani Arapçadaki sin harfiyle başlayan süt, simit, sukker, salep, sirke, soğan, semek veya seferci bir tepsiye konulup etrafına da evdeki herkes iki diz üzerine çökerdi. Önce macundan sonra diğer hepsinden fincanda dağıtılırdı. Ardından güneşin Koç burcuna girdiği günü beklerlerdi. Girdiği vakit ise herkes önce macundan sonra diğerlerinden yerler ve evin efendisi yılın güzel geçmesi adına dualar eder, eller öpülür ve merasim sona ererdi. Nevruz milli ve beraberliğin sembolüdür. Çobanından padişahına kadar herkes bu bayramı hep birlikte kutlamaktadır. Kültürümüzde Nevruz bizim için önemli bir yer kapsar. Milli birlik, beraberlik ve kardeşliğin en güzel örneklerinden de biridir.
Herkese merhaba. Ben 11B sınıfından Elif Şen. Günümüz Türkiye'si ve Türk Dünyası'nda Nevruz geleneğini aktaracağım. Şöyle ki Nevruz Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde ırk ve mezhep farkı gözetmeksizin Çerkeziyle, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla kutlanılmaktadır. Günümüz Türkiye'sinde 21-22 Mart akşamı yakın akrabalar ve komşular birbirine ziyarete giderler. Topluca yemek yerler ve ardındansa bayramlaşırlar. Bugünlerde varsa aralarında küsler barışır, yine varsa kabahatler affolunurdu.
Orta Asya, Orta Doğu ve Balkanlarda ise Nevruz Bayramı'nda kırlara çıkılır, kırlardan menekşeler toplanırdı. Bu menekşeler eğlenceye katılamayan insanlara verilirdi. Menekşeyi alan kişiler ilk önce 3 defa o menekşeyi koklar, sonrasında ise gözüne sürerdi. Bu da Orta Asya, Orta Doğu ve Balkanlardaki geçmişlerinden günümüze kadar gelen adetlerinden biridir.
Baharın gelişiyle tabiatın renklendirmesini ifade etmek üzere yumurtalar boyanırdı. Bu yumurtalar bayram şenliklerinde insanların tokuşturulması için bir etkinlik olarak sayılıyordu. Yine aynı şekilde tabiatın yeşillenmesini ifade etmek üzere buğday çimeni, semene adlı bitkiler yeşertilirdi.
Biliyorsunuz ki bayramların olmazsa olmazı şeker toplama adetidir. Bu şeker toplama adetinde Nevruz'da şöyle gerçekleşir. Çocuklar torbalarını gideceği evin kapısının önüne bırakır. Ev halkı da o torbaları alıp hazırladıkları tepsinin içerisinde bulunan yiyeceklerle doldururdu. Sonrasında ise doldurdukları torbayı tekrar aldıkları yere geri koyarlardı. Akşam üzeri ise çocuklar o torbayı alıp içinde ne var deyip bakar ve bayramların olmazsa olmazı gelenek gerçekleşirdi. Milli bayram olarak da Anadolu'da bilinen Nevruz Bayramı Sirtin, kızık gül oyunu, kılıç sallama ve ateş oyunu gibi oyunlarla da karşımıza çıkmaktadır.